Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Evet, bugün gördüğünüz gibi yeni sezonun ilk günü ve arkadaşlar yeni sezonun ilk gününde e, takımımız bildiğiniz gibi geçen birkaç gün öncesinde bahsetmiştim. Yeni bir dizilişle, bu şekilde bir dizilişle oynuyorum demiştim. Hatta şöyle göstermiştim. E, buraya güzel bir sağ kanat oyuncusu geldiği zaman büyük olsa Yıldırım Beyazıt'ı yine yedeğe çekeceğiz. Ama bu arada şunu da fark ettim ki bu geçen birkaç günde bu takımla böyle oynadım. Ee, özellikle e, federasyonda güzel maçlarımız oldu. Güçlü maçlarımız oldu. E, tabii güçlü takımla, zayıf takımla oynarken tabii bu sistemin de e, kötü olan yönlerini, dezavantajlarını, avantajlarını görebiliyoruz. Mesela şöyle ki ben bu noktada e, rakip özellikle D M C'si yoksa şunları hafif içeri çektiğimde çok daha güzel sonuçlar aldım. Bir de rakip çift forvetle oynadığında özellikle ki hele de A M C'si, D M C'si yoksa, pardon A M C'si yoksa, affedersiniz, e, şu şekilde bir anlamda dörtlü defansa bu şekilde geçtim ki bunu maç içerisinde yaptım. Gayet de güzel oldu. E, ama bunun haricinde şu şekilde de oyuna geldim. Ama arkadaşlar bu oyunla bu şekilde oynarken hemen daha baştan şunu söyleyeyim. Ee, şimdi oyunun genel olarak tamam topu çok dağıtmış oluyorsunuz. Taktikleri de şöyle göstereyim. Her iki kanattan karışık. Kontrata duruma göre açık kapalı rakibin gücüne göre yaparsanız zaten. Şu şekilde oynarken arkadaşlar ee, topu oldukça etrafa daha e, dolaştırıyorsunuz. E, top hakimiyeti sizde olabiliyor. Tamam, güzel ama bu arada rakibin eğer e, iki oyuncusu, üç oyuncusu böyle bir arada birbirine çok sıkışık oynuyorsa oradan bu takımın top çıkartması çok zor. Yani bunu oynarken de göreceğiz daha çok ama benim daha ilk izlenimlerim bu şekilde. Özellikle o yüzden şu çift A M C'yi şöyle yan yana çekmem bana hücumda avantaj sağladı kesinlikle. Hem de Abdülhamit'in ve Rodas'ın ileri çıkmalarını kolaylaştırdı. Bunlara daha e, güzel bir yol açtı. Çünkü bunlar bu şekilde kenarlarda olduğu zaman bunlar biraz daha geride kalıyorlar. Yani bunları içe çekmekle büyük bir avantaj elde ettik. Öncelikle bunu söyleyerek şimdi hemen yeni sezona başlıyorum. Şimdi arkadaşlar yeni sezonda gördüğünüz gibi takımda Barbaros Hayrettin ve Gültekin haricinde doğru dürüst yıldızlı oyuncu kalmadı. Geri kalanları bildiğiniz gibi attık ve takım ortalamasını bayağı bir düşürdük. Ve bu da tabii otomatikman bizim yeni e, sezonumuza yaradı. Şurada dört tane de yeni oyuncu geliyor biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar hemen bildiğiniz gibi, bildiğiniz gibi e, Kupa ve Şampiyonlar Ligi Süper Lig için ilgili kurallar çekilmiş oldu bugün itibariyle ki ben geçen sezonu beşinci sırada bitirdiğim için üzülerek söylüyorum bunu. beşinci sırada bitirdiğim için Süper Lig'den başlıyorum. Şimdi arkadaşlar e, Daha önceden hazırlamış olduğum bir video vardı. İşte ligde kimlerle eşleştiğinizi biliyoruz şeklinde. Ee, şimdi arkadaşlar orada da anlattığım gibi sonuçta altmış dört kişilik bir takım grubu var. Yani bir torba var. Ve o torba içerisinde Süper Lig veya Şampiyonlar Ligi hangisine dahilseniz ve aynı şekilde kupadaki rakipleriniz belirli. Yani aynı rakipler artı bu rakipler içerisinden seçilecek olan işte on altı takımda işte on dört kaç takım var? on beş, on altı takım var değil mi? Ligde. Ee, tabii yirmi altı maçı oynuyoruz. on üç, on üç, on dört takım var. Pardon. Ligde on dört takım var. Yani on üç tane rakibiniz arkadaşlar buradaki e, işte altmış dört takım arasından seçilip gelecek size. Yani maksimum gelebilecek olarak olan tam tüm takımlar burada arkadaşlar. Dolayısıyla sizin e, kendi takım gücünüze göre şu önümüzdeki üç gün içerisinde ben sizin yerinizde olsam yeşilimi biriktiririm. üç gün boyunca hiçbir şekilde yeni transfer yapmam, takımın gücünü arttırmam. Çünkü buradaki belirlenen şuradaki yani kupada hepsini görebildiğiniz için burada sıralıyorum. Yoksa Şampiyonlar veya e, Süper Lig'de tek tek grupları açmanız gerekecek. Buradaki arkadaşlar toplam takımlar arasındaki seçilecek olan on üç takım artı bir de sizle beraber on dört takımlı bir lig oluşturulacağı için şu noktada takımınızı güçlendirmeyin ve buradan en kolay ligi alın diye düşünüyorum. Ki ben bu sezon bunu yapacağım inşallah. Zaten şu anda şu ev sahibinden de göreceğiniz gibi şu an en güçlü takım on birim arkadaşlar seksen iki nokta sekiz. Yani geçen sezonlara göre oldukça düşük başlıyoruz. Ki dediğim gibi bu benim en güçlü olduğum on bir. Ee, otomatikman benim rakiplerim de bu ayarlarda gelecektir. Geçen sezonki gibi yüz on, yüz yirmilik hatta yüz otuzluk rakiplerle karşılaşmayacağım. En azından ligde, Şampiyonlar Ligi'nde diye düşünüyorum. Tabii e, rakipler de benim yaptığımı yapıyorsa o da ayrı bir mevzu. Neyse. Şimdi arkadaşlar e, öncelikle yeni sezona başlarken en golcü oyuncu yarışmasındaki şu Barbaros e, gol kralı oldu. Her ne kadar ligi beşinci bitirsek de Barbaros'u gol kralı yaptık arkadaşlar. Ve otuz bitiricilik özelliğini aldı. Hemen bakalım. Keşke öncesinde Barbaros'u gösterseydim. Neyse. Evet arkadaşlar, iki yüz yirmi iki bitiricilik yapmış. Güzel. Ee, yani güzel. Şimdi diğer oyuncum Gültekin. İki en önemli yıldızlı oyuncum bu zaten. Geri kalanlarda arkadaşlar çok büyük bir yıldız yok. İşte biraz Abdülhamit, biraz Rodas, o kadar. Geri kalanlarda yıldız falan yok gördüğünüz gibi. Dediğim gibi bunun avantajını kullanmaya çalışacağım hayırlısıyla.
Evet, bu ve bu sezonda bu taktikle oynamaya çalışacağım. Şimdilik durum bundan ibaret. Ee, gördüğünüz gibi kupa, zaten kupada genelde ilk etapta daha güçsüz olan rakiplerle karşılaşıyoruz. Aynı şekilde Süper Lig'de de böyle olacak diye gözüküyor. Bakalım hayırlısı. İnşallah arkadaşlar bu sezon hani e, seviyeyi düşürdük. E, yani takım kalite seviyesini düşürmedik ama kaliteli oyuncularımız var içerisinde. Evet, sayısal olarak belki düşük gözüküyor ama hayırlısıyla arkadaşlar bu sezon yani bir aksilik olmazsa dörtte dört yapmak istiyorum. İnşallah güzel olur bakalım. Ee, Süper Lig'den gelip Şampiyonlar Ligi kupasını kaldırmak, Süper Kupayı kaldırmak zor biliyorsunuz. Ama daha önce bunu yaptım. Ee, Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü bitirmiştim grubu. Dolayısıyla Süper Lig'e kalmıştım. Sonra da Süper Lig'de şampiyon olup peşinden Süper Kupayı da bundan iki sezon önceydi zannedersem. Ee, Süper Lig'den gelip Şampiyonlar Ligi kupasını, Süper Kupayı almıştım. İnşallah yine yaparız bakalım. Sonuçta yine hedefimiz dörtte dört bu sezonda. Yeni ögelerde ne varmış? Ha şu, evet. Takımı dört yeni, yeni oyuncu geldi. Evet, bunlar arkadaşlar bildiğiniz şeyler. Bu yeni oyuncuları şöyle bir tartalım bakalım. Gençlik Akademisi'nden bir oyuncu yetiştirmedim. Şu an gerek yok. Ee, sadece bir tane güzel bir A M R yapacağım hayırlısı. Şu birkaç gün içerisinde bulayım. Ee, İnşallah bu sezona güzel bir A M R yetiştireceğim. Defansı biraz güzelleştireceğiz. Bunun haricinde takım ortalamasını elbette yükseltmeye çalışacağız. Ama dediğim gibi bunları önümüzdeki günlerde e, inşallah çekeceğim videolarda konuşuruz zaten. Şimdi hele bir şu yenilik başlasın bakalım. üç gün içerisinde, üçüncü gün itibariyle. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın diyorum. Meccanen kalın. Ha bu arada, bu arada şunu da söyleyeyim. Ee, bildiğiniz gibi arkadaşlar e, ben tek bir sistem üzerine devam etmiyorum. Maç içerisinde de değişiklikler yapıyorum. Ee, geçen sezon üçlü defanslı, şuydu buydu, farklı farklı on birler yaptık. Yine arkadaşlar e, ben yolumdan vazgeçmiyorum. Maksat arkadaşlar bu oyun keyif almak ve farklı farklı taktikler denemek. Yoksa yani standart dört dört iki oynayıp her maç aynı sistemle, e, onu ben de biliyorum. Yani daha önce de de oynadım biliyorsunuz. E, şu ana kadar belki yedi sekiz çeşit sistemle oynamışımdır. E, yine de değişik farklı sistemleri denemeye çalışıyorum. Hatta arkadaşlar şimdiden söyleyeyim, bir aksilik olmazsa e, bu sezon bu e, oyun yapısını oynadıktan sonra, yani şu oyunu oynadıktan sonra önümüzdeki sezonlarda büyük olasılıkla şu asimetrik dizilişi de bir denemek istiyorum. Ama e, bu oyunun arkadaşlar en güzel tarafı oyun içerisinde, maç içerisinde oyuna müdahale edip Teknik taktikleri değiştirebiliyor olmanız. Yani e, oyuna böyle başladım diye böyle bitirmek zorunda değilim. Rakibin almış olduğu tedbirlere göre hele hele en keyiflisi o oluyor. Siz bir şey yapıyorsunuz, maç içerisinde rakibe bakıyorsunuz, rakip size karşı bir antisini geliştiriyor, bir karşı hamle yapıyor. Onu görüp ona göre ayrı bir e, karşılık verdiğiniz zaman oyun çok daha zevkli oluyor. Yani stres yüklü oluyor açıkçası. Ve o sırada hangi kararı almanız gerekiyor, işte ona karar vermek çok çok güzel oluyor. Ve bu oyunu zaten e, pek çok e, futbol oyunundan daha güzel kılan bence unsur. Bu anlık değişimlerle, anlık e, taktiksel değişikliklerle e, rakibe karşı üstünlük kurmanız gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, dediğim, diyeceğim bu. E, yani şu an böyle oynuyorum ama dediğim gibi asimetrik dizilişi de denemek istiyorum. En azından oyun içerisinde nasıl bir başlangıç yaparız. Yani kolay değil asimetrik dizilişte. Onu da yani kendimce ufak tefek görmeye çalıştım. Yani asimetrik derken kendi içerisinde de onun bir simetrisi var sonuç itibariyle. Yani atıyorum siz sağ tarafınızı güçlendiriyorsunuz ama solunuz boş, boşta kalıyor. Ama o solu bir şekilde işte oklarla vesaire toparlamanız gerekiyor. Hoş bir şey. Uğraşalım bakalım. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın diyorum. Son olarak meccanen de kalın. Önümüzdeki maçlarda görüşmek üzere.